eksiliriz.
Teşekkür ederim. Bugün yarattığım gerginlik için de özür dilerim. Bir daha tekrarlanmayacak. Emin olabilirsiniz. Tekrar iyi geceler.
Özür dilerim. İyi geceler.
İyi geceler.
Rahatsız ediyorsa kısayım biraz.
Ah lütfen.
Bana hediye ettiğin bahar için minnettarım.
Amcama da mesaj yazdırdın ya. Bravo vallahi.
İçecek bir şey ister misin?
Yok sağ ol.
Nihal'cim çok hassas. Yazık. Kendine ediyor.
Hepimize.
Hmm. Deniz Hanım'a bu dönemde her zamankinden daha fazla ihtiyacınız var aslında.
Bence de.
Kısa zamanda çok büyük değişiklikler oldu hayatınızda.
Evlilik konusunda acele ettiğimi düşünüyorsun.
Çok mutlu olduğunu görüyorum. Ama
Mutluyum, evet. Kısa zamanda diyorsun. On bir yıl kısa zaman mı sence? Bazen bir dakikayı bile bir gün gibi yaşadığım oldu.
yanlış anladın. Ben evlenme kararına bir şey demiyorum. Acaba yeterince birbirinizi tanıyabildiniz mi diye endişe ediyorum. Çünkü sen, sen yaralısın, hassassın. Bihter de çok genç, hoş bir kadın. Seni anlayamazsa üzülürüm.
Onu çok iyi tanıyorum. Tanıyorum. Bihter gerçekten hoş bir kadın. Genç de evet. Ben de yaşımı unuttum. Ne yapayım, seviyorum.
Hiç de yaşlı durmuyorsun yanında. Çok yakışıklısın. <laughs> Filinta gibisin.
Ha şöyle moralim düzeldi azıcık. <laughs>
Sen mutlu olmayı çok hak ediyorsun Adnancığım. Hepiniz öyle. Eminim çocuklar da sen mutluyken daha da mutlu olurlar. Ben dediğim gibi incimenizden korkuyorum.
Bihter'i daha yakından tanıdığın zaman bu endişelerinin ne kadar yersiz olduğunu anlayacaksın.
Mutlaka.
Çocukların haklarını da koruyacaksın tabii, değil mi?
Nasıl?
Yani kusura bakma, hep diken gibi çıkıyorum ama abla olarak hatırlatmam lazım. Şimdilerde evlilik sözleşmesi yapıyorlar.
Gerek yok. Ben çocuklarımın bütün geleceğini garanti altına aldım. Çocuklarımın, onların çocuklarının, hatta torunlarının. Merak etme.
Düğünü ne zaman yapmayı düşünüyorsunuz?
Yaz sonu gibi, okullar açılmadan önce.
Hayırlısı olsun. Çok mutlu olun. Çok.